Olabilir. Yani Fenerbahçe üç tane transfer yapacak arkadaşlar. Birisi Nesyri. Becao'nun satılması halinde bir stoper. Bir de bir orta saha. Ve fakat bu bittikten sonra, yani Nesyri geldi diyelim artık. Artık o iş bitti diyelim. Geriye kaldı iki tane. Eğer Becao'dan çıkılırsa bir stoper ve, ve bir orta saha. Ama İrfan'dan o verimi alamadım. sekiz numarada istediğim gibi olmadı. Ya da İrfan dedi ki ya kardeş bana çok iyi teklif geldi. Ben en iyisi gideyim dedi. Bilemeyiz yani. Böyle bir ayrılık olması halinde iki orta saha.
Hı hı.
Yok. İrfan'da, İrfan kaldı. İrfan o sekizde şeyin yedeği gibi, Fred'in alternatifi gibi ya da beraber oynayacakları bir oyuncu gibi oldu. O zaman Maximin'in yanına bir oyuncu daha, yani Maximin'in oynadığı yere, bugün Ryan Kent'in oynadığı yere bir oyuncu daha diye düşünebilirsiniz.